Sırın Mahalle Muhtarı Halil Budak. Bugün mahallemizde çalışma var. Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Can Polat'a teşekkür ediyorum. Hem dezenfekte çalışması, hem sabunlu su temizlemesi, ara sokaklar, ana caddeler temizleniyor. Bunun devamını diliyorum. İnşallah bu hastalık da bir an önce gider, millet sıhhatine, sağlığına kavuşur.
Haliliye Belediyesi'nin çalışma yaptığı çalışmadan dolayı teşekkür ederiz. Gördüğünüz gibi her taraf yıkanıyor, temizleniyor. Allah razı olsun.
Haliliye Belediye Başkanımız Mehmet Can Polat değerli bir belediye başkanımızdır. Çalışıyor. Mahallemizin bütün eksikliklerini, özellikle temizlik konusunda belediye başkanımıza ve çalışanlarına teşekkür ediyoruz.
Tabii ki sağlıklı günler diliyoruz. Maskenizi takın.
Tabii tabii tabii, ne demek. Başkanımız Mehmet Can Polat'ın selamları var. Sağlıklı günler diliyoruz.
Eyvallah. Sağ ol.
Alayım mı bir tane Hacı abi?
Haliliye Belediyesi'ne çok teşekkür ediyoruz. Haliliye Belediyesi çok güzel çalışıyor. Çalıştığı gibi de insanların sağlığını da düşünüyor. Tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Böyle şeylere devamını bekliyoruz.
Ha, teşekkür ediyoruz kendisine, belediye başkanımıza, bu çalışanlara, sizlere, hepinize çok çok teşekkür ediyoruz.
Belediye başkanına teşekkür ediyoruz yardımlar için.
Teşekkür ederiz. Böyle bir sürpriz oldu bizim için. Yaptıkları hareket çok güzel bir hareket.
Haliliye Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Can Polat'a çok teşekkür ediyorum. Amerika, İngiltere'de bu maskeleri bulamıyorlar ama bizim Türk ülkemizde, Türkiye'mizde, özellikle de Şanlıurfa'mızda, Haliliye'mizde belediye personeli arkadaşlarımız dükkan dükkan gezip dağıtıyorlar. Teşekkür ediyorum.
Böyle iyidir. Süperdir böyle. Maske dağıtın. Sağlığı, milleti sağlığı için iyidir.
Bir tane mi veriyorsun? Ha o esnaf başı normalde bir tane veriyor. Tamam.
Hacı abi.